Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün mitik eşya ve rünleri nasıl en etkili şekilde, en hızlı şekilde farmlayabiliriz, toplayabiliriz, avlayabiliriz, bunları konuşacağız. Tabii ki de işin içinde yine şans faktörü olacak arkadaşlar. Bunu belirteyim. Olabildiğince hızlı nokta atışı farmı anlatacağım size. Mitik eşyalar nedir bilmeyenleriniz olabilir. Şurada bende bir tane var. Oradan örnek verelim. Soytarı arması örneğin. Bu eşyalar son derece dünyada nadir düşen eşyalar. Hatta neredeyse hiçbir zaman göremeyeceğiniz herhangi bir etkinliği yaparken ve bir o kadar da güçlüler. Bunun nedeni de aslında biraz da bu. Geliştiriciler sizden istiyor ki tutarlı bir şekilde bunları elde edebilmeniz için iki yöntem var arkadaşlar. Biz direkt ipuçlarına girelim. Birincisi oyun sonu bosslarını öldürerek elde etme ihtimaliniz var. Herhangi bir tanesini. Nokta atışı burada yok. Herhangi bir mitik eşya düşebilir bu bosslardan. Oyun sonu bosslarımız nelerdi? Habis kalbi toplayıp gidip Varshan'ı öldürebiliyoruz arkadaşlar. Fısıltı ağacından en tutarlı şekilde elde edilebiliyor. Onun dışında dünyanın her yerinde. Grigor abimiz çelik, canlı çelik, bu malzemeleri de cehennem dalgasında elde ediyoruz. Cehennem dalgasındaki sandıkları açarak bunları da alıp Grigor abimize gittiğimizde, öldürdüğümüzde aynı şekilde mitik eşya düşebiliyor. Damıtılmış korku, bunu da daha çok kabus zindanlarından elde edebiliyoruz. Ve gidiyoruz buzdaki canavarı öldürüyoruz. Hem bir üst kademedeki bosslar için eşya düşürecek hem de mitik eşya düşürme ihtimali var. Hepsi şu ana kadar söylediğim diğer bu bosslar için de geçerli. 4 tane alt kademe boss'umuz var. 2 tane de üst kademe boss'umuz var. Bu 4 alt kademe boss'u öldürerek üst kademelerde iki üst kademede gerekli boss'u çağırabilmek için lazım olan malzemeleri topluyoruz arkadaşlar kısacası. Ayrıca enfes kanımız var. Enfes kanda yine cehennem dalgasında korkunç kanlı genç kızdan elde edebiliyoruz. Blood Maiden'dan kısacası. Ve ondan sonra enfes kanı alıp Lord Zir'e gidiyoruz. Lord Zir'i öldürüyoruz. O da bir üst kademe bosslar için bize malzeme düşürecek ve aynı şekilde <coughs> çok pardon mitik eşya düşürme ihtimali var. Varshan'la Grigor'u öldürdükten sonra şuradaki iki parçayı elde edeceğiz arkadaşlar. Yumurtamız ve ızdırap parçacığımız. Bu iki parçayı alıp Duriel'a gideceğiz. Duriel'ı öldüreceğiz. Artık herhangi bir boss çağırma malzemesi falan düşmüyor. Sadece diğer normal eşsiz eşya ve mitik eşya düşme ihtimali var. Yine Lord Zir ve canavarı, buzdaki canavarı öldürdüğümüzde de bu iki malzemeyi verecek bize. Bununla da gidip Andariel'ı öldüreceğiz arkadaşlar. Andariel da aynı şekilde mitik eşya düşürme ihtimaline sahip.
Yerlerini haritada tek tek göstermeme gerek var mı diyeyim, göstereyim hadi. Varşan'ı buradan çağırabiliriz arkadaşlar. Grigor'u buradan çağırabiliriz. Buzdaki canavar için şuraya gitmemiz gerekecek. Lord Zir için buraya gitmemiz gerekecek. Duriel için buraya gitmemiz gerekecek. Andariel için de buraya gitmemiz gerekecek. Şimdi ben size bu boss çağırma malzemelerinin normal edinme şeklini anlattım. Bu sezondan önce, yani 5. sezonda daha çok insanlar bu şekilde elde ediyordu. Hatta başka bir yöntem yoktu. Fakat biz şimdi bir kısa yol kullanacağız. Tabii ki de bu mekanikleri kullanarak özellikle oyun başında daha yeniyseniz sezonda bu şekilde elde edebilirsiniz. Fakat daha sonra ufak ufak genişleme paketinin sağladığı avantaja geçeceğiz. O da yeraltı şehri arkadaşlar. Şurada gördüğünüz yer. Buradan etkinleştiriyoruz. Yeraltı şehrini zaten daha önce kapsamlı olarak anlattım. Burada sadece tüyo olarak vereceğim. Yeraltı şehrine gidip Titanların hürmetiyle birlikte açtığımızda ve bunu bir grupla yaptığımızda sonda çılgınlarcasına, bir de ödül çubuğunu da 4'e çekerseniz çılgınlarcasına boss çağırma malzemesi elde ediyoruz arkadaşlar. Açıkçası bir yerden sonra gidip tek tek işte fısıltı ağacı vesaire, kanlı genç kız, bunlarla uğraşmaya hiç gerek yok. Bunları biriktirin. Ondan sonra bir grupla yapın. Böylece boss çağırma malzemeleri elde edeceksiniz. Diğer bir yöntem ise mitik eşyaları oluşturabiliyoruz. Mitik eşyaları oluşturabilmemiz için bize iki seçenek sunmuş Blizzard. Bir tanesi demircide arkadaşlar. Ekipman işleye geliyoruz ve mitik eşsizlere geliyoruz. Gördüğünüz üzere 50 milyon altını veriyorsunuz. İki tane de göz alıcı kıvılcım veriyorsunuz. Rastgele bir tane mitik eşya elde ediyorsunuz. Peki abi bu kıvılcımları nasıl hızlı bir şekilde elde edebilirim? Birçok videoda bahsettim, yine bahsedeyim, zararı yok. 3 kere 3 tane garanti elde edebiliyorsunuz. Bunların her biri bir defaya mahsus arkadaşlar. Sezon yolculuğunuzu tamamlayacaksınız. Şuradan bir tane kaptınız. Ardından Uber Lilith'e gideceksiniz arkadaşlar. Şurada onu bir defa herhangi bir işkence seviyesinde bir de olur fark etmez. Öldüreceksiniz. Bir tane taşı kapacaksınız. Ayrıca işkence 4'te az önce gösterdiğim herhangi bir oyun boss'unu öldüreceksiniz. Yine beleşten bir tane kıvılcım elde edeceksiniz. Bunlar sezon başına arkadaşlar. Tekrarlayabileceğiniz bir şey değil. Tekrarlayarak elde edebileceğiniz bir yöntem var. O da herhangi bir mitik eşyayı gidip demircide gayet normal bir şekilde parçaladığınızda. Peki bu tabii ki şey değil, efendime söyleyeyim, sabit bir yöntem değil.
Ama şurada şimdi şöyle bir şey var. Genişleme paketi gelmeden önce de bu şekilde, yani kıvılcımlarla sadece sabit bir şekilde arzuladığınız, istediğiniz mitik eşyayı üretebiliyordunuz. Genişleme paketi gelince rünleri devreye soktular. Artık istediğiniz bir mitik eşyayı üretebilmek için kıvılcım, bu göz alıcı kıvılcım taşlarım nedir? Onlar artı rünlere ihtiyacınız var. Onun için de kuyumcuya geleceksiniz arkadaşlar. Arzuladığınız mitik eşyayı burada seçeceksiniz. Şu an en popüler olan değil mi? Asılsız ölüm örtüsü. Sağ tuşla tıkladığınızda Bug, Cry ve Mon ürünlerinden 6'şer tane gerektiğini, ayrıca göz alıcı kıvılcımdan da 2 tane gerektiğini göreceksiniz. Şimdi bizi hemen bir sonraki noktaya getiriyor. Rün farmına ihtiyacımız olacak. Fakat bundan önce yine mitik eşya edinmenin istikrarlı tutarlı bir yolu değil ama var, o yüzden belirteceğim. Bir yeraltı şehrinde özel bir hürmetle girebiliyorsunuz arkadaşlar. Yükselme miydi neydi? Hatta yeraltı şehri videomu izlerseniz orada o hürmeti kullandım ve bir tane mitik eşya edindik. Garanti değil, arttırılmış ihtimalle, fakat gördüğüm kadarıyla yüksek bir ihtimalle zaten çok nadir düşüyor o hürmet arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ayrıca o hürmeti partiyle birlikte de yapamıyorsunuz. Sadece tek başına yapabiliyorsunuz. Doğal olarak öyle 4 kişi girip 4 tane mitiği kaldıramıyorsunuz. Diğer bir yöntemi ise yine genişleme paketiyle birlikte gelen raid baskın mantığı arkadaşlar. Bakın burada zaten söylüyor. Karanlık Hisar görevini yaptığımız zaman bize haftalık bir ödül veriyor. Bunu haftada sadece bir kez elde edebiliyoruz. 3 kanattan oluşuyor Karanlık Hisar arkadaşlar. Bu 3 kanatı da tamamladığınızda her hafta bir tane bu sandıklardan alıyorsunuz. Bildiğim kadarıyla bu sandıktan da belirli bir ihtimalle mitik eşya düşme durumu söz konusu. Bildiğim kadarıyla, çok emin değilim. Onları da belirtmiş olurum. Rünleri nasıl farmlayacağız abi? Rünler yine dünyanın klasik her yerinde düşebilir. Fısıltı ağacında görevi yaparsanız sandıktan iyi kötü mavi, sarı ya da efsanevi rünler düşebilir. Rünlerimizi de ayrıca yine bir incelemiş olalım, görelim. Gördüğünüz üzere mavi, sihirli, sarı, nadir ve turuncu diyelim efsanevi halleri var. Bunların herhangi birini dünyadaki herhangi bir etkinliği yaparken düşürebilirsiniz. Fakat boss malzemelerinde olduğu gibi bunlarda da aslında daha düzgün farmlanabilecek yerler var. Birincisi yine bağlantılı mekanik olduğu için hemen söylüyorum. Bossları öldürmemiz gerekiyor dedik ya, herhangi rastgele bir mitik eşya düşürmek için. Bu bosslar ayrıca arttırılmış ihtimalle efsanevi ürünler de düşürüyor arkadaşlar. Tabii ki sarı, mavi vesaire de düşüyor ama efsanevi ürünleri en hızlı elde etmenin yöntemlerinden bir tanesi diyelim. Bir tanesi bosslar. Şimdi burada sizin tercihiniz devreye girecek. Ben bossları öldürmek istiyorum. Birincisi şansa bala mitik eşya düşebilir.
İkincisi, arzuladığım o boss'ta arzuladığım bir eşsiz eşya olabilir. Örneğin bu asayı elde etmek istiyorsanız kumarın dışında Andariel ve Duriel'a gidip öldürmeniz gerekiyor. Hatta bu asayı böyle yıldızlı, daha yıldızlı, daha güzel şekilde elde etmek istiyorsanız gidip Andariel veya Duriel'ı öldürmeniz gerekiyor. İşte mitik düşürme ihtimaliniz olur. Bu istediğiniz, arzuladığınız eşsiz eşyayı düşürme ihtimaliniz olur. Bir de rün farmlarsınız. Aynı anda 3 işi yapmış olursunuz. Böyle bir olayı var. Fakat ben sadece rünlere odaklanmak istiyorum diyorsanız da yine işin içine hürmetler giriyor arkadaşlar. Şuradaki uyum hürmeti. Grubumuzu buluyoruz. 4 kişilik grubumuzu. Grup aracını daha önce gösterdim. Oradan bakabilirsiniz. Bu grup aracında 4 kişi de bu uyum hürmetini kullanarak sırayla açıyor ve sonda rünler düşürüyoruz. Mavi rünler, sarı rünler, efsanevi rünler fark etmez. Buradaki olay sandığımız rünlere odaklı, doğal olarak seri bir şekilde ihtimalinizi aslında arttırıyor. Daha geçen gün yayında bir arkadaş geldi. Çok da fazla sık oynama ihtimali, şansı yok zannedersem. Akşam geç geliyor işinden vesaire ama ona rağmen 5 tane Buck rune düşürebilmiş. Buck rune tabii ki rünler arasında, efsanevi rünler arasında da aslında düşme ihtimali değişiyor arkadaşlar. Çok net. Bu yazılı bir yerde belki yoktur, görünmüyordur ama örneğin Buck rune, Lit rune bunlar Vex'e, Ohm'a ya da başka diğer efsanevi ürünlere göre çok daha nadir düşüyor. Blizzard bunu ince bir ayar çekmiş, çok belli. Aynı şekilde bosslardan düşen mitik eşyalarda da öyle arkadaşlar. Sandığımıza gelip şuraya bir göz attığımızda görüyorsunuz ki Tyrael Might sadece 2 tane var gibi görünüyor da ben bunu oluşturdum bu arada, yanlış anlaşılmasın. 800 milyon tane boss öldürdüm grupla, sadece bir tane Tyrael Might düştü. Örneğin o yeni göğüslük ya da zannedersem miğfer de var. Bunları düşüremedim. Burada da bir ince ayar çekildi. Çok belli. Rünlerde de aynı şekilde geçerli. O yüzden mesela takas ekranına baktığınızda millet çılgıncasına Buck ve Muni rünü arıyor şu an. Şu göğüslüğü yapabilmek için bir build kullanıyor onu. Ünlü bir build kullanıyor o yüzden. Kısacası rünleri hedef bir şekilde nokta atışıyla sadece sadece rünleri farmlamak için de yeraltı şehrini kullanıyoruz arkadaşlar. Rün edinmenin diğer bir yöntemi yine kuyumcuda. Kuyumcuya geliyorsunuz. Rün üretimine tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere X bir ründen 3 tane verip bu sıralamada derken herhangi biri olur. Burada ayin ve çağırma rünleri diye ikiye ayırıyor. Rün mekaniğinin diğer kısmına girmeyeceğim arkadaşlar. Konumuz o değil. Herhangi birini verme ihtimali var. Örneğin 3 tane mod verdiğinizde bir tane şu sarılardan herhangi bir tane edinme ihtimaliniz var. %85 ihtimalle. Bir de daha işin güzelliği var. %15 ihtimalle de bir sonraki nadirlik seviyesine geçebiliyorsunuz. Yani efsanevi rün verebiliyor. Aynı şey maviler, sihirli rünler için de geçerli.
Herhangi bir X verebilir %85 ihtimalle, %15 ihtimalle de sarıya atlattırabilir arkadaşlar. Efsane ürünlerde üst atlatma diye bir şey yok. Örneğin tam var elinizde 3 tane. Ben kumar oynayacağım diyorsunuz arkadaşlar. 3 tane tamı veriyorsunuz. Belki de şansınızda bir tane lit ya da bak rün edineceksiniz. Şimdi benim buradaki önerim şu olur dönüştürmeye dair. Takasla uğraşmak istemiyorum ve build'imle alakalı edinmek istediğim rünler de belli. Buradan dediğim gibi gelip işte tekrar gösteriyorum. Bakabiliyorsunuz. Örneğin ben hayatım boyunca Andariel'in simasını yapmayacağım diyorsanız sizin gidip tam Quex ve Zan runlarını elinizde tutmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Bunları gidin dönüştürün. Zaten bu eşyayı hiçbir zaman istemiyorum diyorsunuz. Veya bu eşyayı ben bir kere hani her ihtimale karşı istiyorum derseniz bir tane yapın, kenara atın. Daha sonra bu runları dönüştürmeye devam edin. Kumar kısmı gerçekten tam bir kumar. Çok düşük bir ihtimal. O yüzden bossları yapmanızı ve aynı şekilde yeraltı şehri yapmanızı öneririm. Bir diğer ihtimalde rünler için arkadaşlar ben çok yapmadım ama dünya bossları diyorlar. Dünya bosslarından da düşebiliyor aynı şekilde. Hatta iyi düştüğünü iddia edenler var. Fakat şöyle bir gerçek var. Çalışıyorsunuz, ediyorsunuz, okulunuz, işiniz, gücünüz, aileniz var. Dünya bossları bilmem kaç saatte bir çıkıyor. Ne kadar da bir denk gelebilirsiniz. Denk gelirseniz işiniz gücünüz yoksa o anda gidin bir dünya boss'u da kesin derim. En azından kolay, beleş yani. O açıdan güzel. Onu da belirtmiş olayım. Benim hala favorim bosslar ve yeraltı şehri mekaniği arkadaşlar. Diğerlerini sadece seçeneğiniz var diye gösteriyorum. Benim önerim bu ikisine abanmanız olur. Arzu ediyorsunuz da takas ekranında da bir bakabilirsiniz. Örneğin oyun başında Bak o kadar ünlü değildi. Bak ve Lit eşdeğerdi birbirine para açısından da. Ben birçok Bak rünü Lit rün için değiştirdim ki kendi Ethereal kudretini yapabileyim. Böyle bir seçenek de var. Takas etme seçeneğiniz var. Rünleri kendi arasında veya rünleri satıp diğer rünleri alabilirsiniz. Tabii ki de bunun için diyecekler ki abi hani bana takas konusunda biraz bilgi verebilir misin? Arada çıkıyor öyle. Yani kaç paraya satacağım, nasıl yapacağım? Orada açıkçası oyunu oynarken bir gözünüzde arada takas ekranında olacak arkadaşlar. Neyin ne kadara gittiğini 3 aşağı 5 yukarı öğrenebiliyorsunuz. Bir fikir elde edebiliyorsunuz. O noktadan sonra kendiniz işte want to buy, want to sell, işte burada zaten görüyorsunuz. Bunları yazarak rünleri alacaksınız. Elinizdeki rünleri satacaksınız vesaire. Ekstra para da kazanabilirsiniz. Tüm mitik eşyalarınızı oluşturdunuz. Rünlere artık ihtiyacınız yok. Rün sözcüklerinizi de oluşturdunuz. Fazlalık bu rünler sizde. Satın abi gitsin. Örneğin gidip yıldızlı Greater Affix'li bir tane eşya edinin kendinize. Zannedersem her şeyi topladım gibime geliyor arkadaşlar. Unuttuğum bir şey varsa da büyük ihtimalle önemsizdir. Bunlar en önemli yöntemlerdi. Her şeyi gösterdim, anlattığımı düşünüyorum.
Umarım faydalı olur. Özellikle çok güzel yorumlar geliyor yeni başlayan arkadaşlardan. Sağ ol arkadaşım, hocam. Bayağı bir faydalı oluyor. Seninle birlikte öğreniyoruz biz de diyorlar. Benim zaten başlangıç olarak hedef kitlem bu insanlar. Ha, oyunu belirli bir seviyede bilip de bu mekaniklerin bazılarına aşina olanlar vardır. En azından bazılarını da bilmiyorlardır. Onlara da faydalı olur. Benim gibi insanlar zaten oturup bu videoyu izlemiyor. O yüzden onlara diyebilecek bir sözüm yok. Ya da onlar gelip sırf diğer insanları ya da beni sinir etmek için yorum yazıyorlar, gidiyorlar. Başka güçleri yok onların. Beğenenlere, işine yarayanlara, beğenmeseniz de olur. O önemli değil. Orada tıklamasanız da olur. İşinize yaradıysa ne mutlu bana diyeyim. Öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda elbet zaten görüşürüz.